Canlarım selam. Benim 11. sınıf biricik öğrencilerim akademi serisinde 11. sınıf konu anlatımlarımızda trigonometriye kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Canlarım bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün trigonometrinin çok önemli bir kazanımını işleyeceğiz sizlerle beraber. Bu kazanımdan sonra zaten ortalık karışacak. Çarşı pazar karışacak, haberiniz olsun. Bugün sizle birim çemberi konuşacağız. Biliyorsunuz ki 11. sınıf video ders kitabımızdan ilerliyoruz. Matematik kısmını benim anlattığım, geometri kısmını da Kenan hocanızın, Kenan Kara'nın anlattığı kitabımızdan ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi 3. dersteyiz şu anda ve birim çemberin tanımını yapacağız. Sayfa 9'u açıyorsunuz arkadaşlar. Sayfa 9 ve sayfa 10'un yarısı. Yani evet aynen, yanisi yok. Sayfa 9 ve sayfa 10'un yarısı, 10. örneğe kadar geleceğiz. Sonra da birim çemberdeki fonksiyonları, işte sinüsü, kosinüsü, tanjantı, kotanjantı tanıyacağımız videoları konuşacağız. Ama önce arkadaşlar birim çember nedir, ne değildir tam olarak size böyle güzel bir şekilde nereden geldiğiyle, ispatıyla, çıktısıyla, örneğiyle, sorusuyla, her şeyiyle anlatmaya çalışacağım, göstermeye çalışacağım. İsterseniz vakit kaybetmeden 3. dersimize, trigonometrinin 3. dersine başlayalım. Ben böyle bir şey oldum bugün, böyle bir enerjiyim ya. Böyle bir tane şöyle yumruk vurasım var şuraya, yemin ederim. Çok güzel bir ders olacak ama önemli bir ders. Yavaş yavaş anlatacağım, sakin sakin anlatacağım. Siz de lütfen sakin sakin dinleyin ve notlarınızı almayı ihmal etmeyin. Bazen sorularınızı şöyle görüyorum. Hocam şimdi biz konuları işliyoruz. Peki konuları işledikten sonra bunlarla ilgili pekiştirme soruları yapacak mısınız? Arkadaşlar siz herhalde bu senenin 2024 Akademi Serisi 11. sınıfların duyuru videosunu izlemediniz. İzlemediyseniz videonun açıklama kısmında kitabı ayrıntılı incelediğim bir yer var. Kitabın ayrıntılı incelemesinde tarama testlerinden bahsediyorum zaten. Bakın kitabınızın içerisindeki yeşil kısımlar, yeşil testler. Bu tarama testlerini sizlere tek tek anlatıyoruz ki hem yazılıya hazırlık hem de öğrendiklerinizi pekiştirecek. Aynı zamanda da AYT'ye temel oluşturacak nitelikte bir çalışma olmasını istiyoruz canlarım, tamam mı? Hadi bakalım 3. dersimiz başlıyor. Hadi bakalım, birim çember nedir? Bakın burayı konuşacağız. Birim çemberi konuşacağız. Nedir birim çember? Bir kere çember. Hani adından anlaşılacağı gibi birim çember, çember. Arkadaşlar şimdi ben şuraya bir yere, mesela şuraya bir genel çember denklemi yazacağım, tamam mı? Şimdi çember diyorum ve koordinat ekseninde gösteriyorum farkındaysanız. Şimdi koordinat ekseninde bir çember gösteriyorsam bu çemberin bir merkezi bir de yarıçapı olmalı, tamam mı? Şimdi merkezi, kalemimiz, bir şey söyleyeyim mi? Kalemimiz o kadar kalın ki yani. Yemin ediyorum kafamızı yarar yani. Şimdi merkezi ne olsun?
İşte merkezi x A virgül B noktası olsun, tamam mı? Merkezi A virgül B, koordinat ekseninde merkezi A virgül B olan nokta, yarıçapı da R olsun. Merkezi A virgül B, yarıçapı R olan çember denkleminin genel yazılışı x eksi A'nın parantez karesi artı y eksi B'nin parantez karesi eşittir R'nin karesi formülüyle bulunur. Bu genel çember denklemi. Bunun birim çemberle bir alakası yok. Şimdi biz birim çember dediğimiz nedir onu konuşalım. Demek ki birim çember bu genel çember kavramının bir özel bir hali. Arkadaşlar merkezi A virgül B değil 0,0 olan yani 0,0 noktasının diğer adı neydi? Orijindi arkadaşlar. Yani merkezi orijin olacak. Yarıçapı da bir birim olacak. Merkezi orijin ve yarıçapı 1. Merkezi A virgül B değil, yarıçapı merkezi 0,0, yarıçapı R değil 1 olan çemberlere biz özel bir isim olarak birim çember adını veriyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla hadi gelin yukarıdaki genel çember denklemimizde A yerine ve B yerine ne yazalım? 0 yazalım. A ve B yerine 0 yazarsak x eksi 0'ın karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir. R yerine de 1 yazarsak 1'in karesi 1. Yani buradan x kare artı y kare eşittir 1 olacak. İşte genel çember denklemimiz. X kare artı y kare eşittir 1. Anlaştık mı? Tamam mıdır? O zaman buraya yazalım. Birim çemberin genel denklemi x kare artı y kare eşittir 1'dir. Şimdi birim çemberde çok önemli bir olaydır. Aslında bu şimdi birim çemberin denklemini bilmek kadar önemli bir şeyden bahsedeceğim size. Birim çember üzerinde aldığımız bir noktadan bahsedelim. Mesela A, M virgül N noktası. Bu nokta arkadaşlar birim çemberin üzerindeyse denklemini sağlamak zorundadır. Ne demek bu? Birim çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir 1 ya. Buradaki A, M virgül M'deki M'yi götürüp x yerine yazabilirsiniz. M kare. Bu N'yi de götürüp y yerine yazabilirsiniz. N kare, M kare artı N kare eşittir 1 olmalı. Tamam mı? Yani mesela örneğin şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki şurada bir tane nokta, C noktası. Bu C noktasının apsisi 1 bölü 2. Acaba bu C noktasının ordinatı kaç? Bunu merak ediyorum ben, tamam mı? Şimdi C noktasının apsisi 1 bölü 2, ordinatı soru işareti. Ordinatına K diyelim. Hadi bakalım. Şimdi bu C noktası birim çemberin üzerinde mi babuş? Üzerinde. Üzerindeyse denklemini sağlar mı? Sağlar. O zaman 1 bölü 2'yi x yerine yazalım. O zaman 1 bölü 2'nin karesi yapar. Artı K'yı da y yerine yazalım. O zaman K'nın karesi yapar. Eşit olmalı 1'e birim çemberden dolayı. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4.
Karşı tarafa atarsam sol tarafta k kare kalır. Sağ tarafta da 1 eksi 1 bölü 4'ten 3 bölü 4. K kare 3 bölü 4 ise k kök 3 bölü kök 4. Yani kök 3 bölü 2'dir. Eksilisi de olabilir ama şimdi C noktasına baktığım kadarıyla C noktasının apsisi de pozitif, ordinatı da pozitif. C noktasının apsisi burası 1 bölü 2. Ordinatı da burada bir yer. Ordinatı olan K da pozitif. O yüzden eksilisini alamam K'nın. Cevabımız neymiş o zaman? Kök 3 bölü 2'ymiş. Yani birim çemberin denklemini bilmek kadar üzerindeki noktaları kullanmak da önemlidir diyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada da bir sonraki derste sinüs kosinüsü öğrenirken bunu kullanacağız. Arkadaşlar bakın birim çember içerisinde alınan bir dik üçgende eğer dik üçgenin hipotenüsü 1 ise bu Pisagor teoremini de sağlıyor. Aslına bakarsanız Pisagor teoreminin de böyle bir uygulamasını yapmış oluyoruz. Bakın burada bir üçgen var. Bu üçgende üçgenin bir kısa kenarının x olduğunu, diğerinin de y olduğunu dik kenarının biliyoruz. O zaman bu A noktası x virgül y oluyor ve A noktası birim çemberin üzerinde bir nokta olduğu için x yerine x yaz x kare, y yerine y yaz y kare, x kare artı y kare birim çember olduğu için 1. Biz bu AOB üçgeninden Pisagor teoremini yazmak isteseydik yine 1'in karesi hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamı diyecektik ve aslında birim çemberin denklemini de oradan çıkarmış olacaktık. Beyler, bayanlar, canlarım, bebeklerim, tamam mı? Devam edelim, birinci soruyla başlayalım. Şimdi birinci soru diyor ki sana diyor bir tane ifade verdim diyor. Bu ifade diyor birim çember belirttiğine göre t kaçtır diye soruyor. Şimdi o zaman birim çember belirtiyorsa x kare yani bura 1, y kare bura 1 eşittir 1 olmalı. X kare artı y kare eşittir 1. O zaman r eksi 6 1'e eşit. R eksi 6 1'e eşitse r buradan 7. 2s eksi bak şurası da 2s eksi 7 o da 1'e eşit. Buradan 2s 8'e eşit. Buradan da s eşittir 4. Bak s'yi de 4 bulduk. O zaman burası rs yani 7 kere 4'ten 28 artı t. 28 artı t de 1'e eşit. O zaman t 28'i karşı tarafa atarsak t eksi 27'ye eşit olmuş olacak. Tamam mı? Hemen x kare artı y kare 1'i uyguladığımız bir soru oldu. Şimdi buraya geldik. Bu denklem birim çember belirttiğine göre diyor. Aba, birim çember belirtiyormuş. Arkadaşlar birim çember belirtiyorsa x kareye eyvallahım var. Y kareye de eyvallahım var. Ama x'li bir şeye eyvallahım yok. Y'li bir şeye de eyvallahım yok. Bunlar olamaz. X kare artı y kare 1 olmalı. Birim çemberin yanında x karenin y karenin dışında başka bir bilinmeyen sayı, cart, curt hiçbir şey bulunamaz. Dolayısıyla x'in önündeki 2m eksi n artı 4 sıfıra eşit olmalı. Aynı şekilde y'nin önündeki 3m artı n eksi 14 de sıfıra eşit olmalı.
Olmalı. Taraf tarafa topladığım zaman 3m 2m daha 5m eşittir. Bunlar birbirini götürüyor. Burası eksi 10 yapıyor ya. Karşı tarafa attığınızı düşünün, 10 yapar. Buradan m eşittir kaç olur? 2. M 2 ise ya birinci denklemde ya ikinci denklemde fark etmez. M yerine 2 yazalım. 4 eksi n artı 4 eşittir 0'dan. Buradan da n eşittir kaç çıkar? 8. N'miz 8, m'miz 2. Bize sorulan ne arkadaşlar? M çarpı n. O zaman efendi gibi 8 çarpı 2'den 16'yı işaretliyorum ve hayatıma devam ediyorum. Hayatıma bir bungalov ev olarak devam ediyorum. Üçüncü soruya geldim. Soru 3. İfadesi birim çember belirttiğine göre A artı B toplamı kaçtır diye soruyor soru bize. Şimdi birim çember belirtiyorsa arkadaşlar hemen diyoruz ki kardeşim sen 1'e eşitsin. Kardeşim sen de 1'e eşitsin. Kardeşim sen de 1'e eşitsin. Ama burada şöyle patlıyoruz. X karenin önündeki a eksi 2 1'e eşitse a 3'tür. Ama ve fakat a yerine 3 yazınca burası kaç gelir? 5 gelir. Patladık baba. Büyük patladık. Yani çok büyük patladık yani. Ama biz bir şeyi gözden kaçırıyoruz. Yani bu a yerine 3 yazınca x kare artı 5y kare eşittir 1, b yerine de 1 yazınca 1 çıkıyor. Biz şunu kaçırıyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet, katılıyorum sana. X kare artı y kare eşittir 1 birim çemberin denklemi. Bunda hiçbir itirazım yok. Hiçbir şey diyemem buna. Ama bu denklemi mesela 5 ile genişlettiğimiz zaman 5x kare artı 5y kare eşittir 5. Lan bu da birim çember denklemi. Dolayısıyla birim çemberi hep böyle x kare artı y kare eşittir 1 formatında göreceksiniz diye bir şey yok. Adam keyfine gider 5 ile genişletir, 3 ile genişletir, 1 bölü 2 ile genişletir. O yüzden bizim birim çember denkleminde dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de x kare katsayısıyla y kare katsayısının aynı olması. Yani 1 olması ama her zaman 1 değil. Bak burada 5 mesela, karşı taraf 5 iken. Ama yine aynı. Yani birim çemberde illa x kare artı y kare eşittir 1 olmasına gerek yok. 10x kare artı 10y kare eşittir 10 olur. 10 ile sadeleştirirsin yine birim çember olur. Ama birim çember denkleminde x kare ve y karenin katsayıları farklı olamaz. Öyle bir şey olamaz yani. Dolayısıyla biz buradaki a eksi 2 katsayısıyla yani x karenin katsayısıyla 8 eksi a'nın yani y karenin katsayısını eşitleyelim canlarım. Bu tarafa atarsam 2a, bu tarafa atarsam 10. Buradan a kaç çıkar? 5. A'mız 5 çıktı. Hadi gel a yerine bir 5 yazalım. A yerine 5 yazarsak soruda 5 eksi 2'den 3x kare. A yerine 5 yazarsak 8 eksi 5'ten 3y kare. Şimdi söyle şimdi bana b'nin kaç olması lazım? 3x kare artı 3y kare. Bu bir birim çember belirtiyorsa 3'lerin gitmesi lazım. O yüzden buranın da 3 olması lazım. Yani buraya gelen b'nin de 3 olması gerekiyor. A 5'miş, B 3'müş. A ile B'nin toplamını soruyor. 3 artı 5'ten sorumuzun cevabı 8 olarak bulunacak. Güzel bir birim çemberi uygulamasıydı bu da. Şimdi geldim buraya. Haydi buyurun.
Soru 4. Diyor ki dallamaya bak. T M virgül kök 2 bölü 5 noktası birim çember üzerinde olduğuna göre M'nin alabileceği negatif değer kaçtır? Hemen birim çember denklemini yazıyorum. X kare artı y kare eşittir 1. Madem bu nokta T noktası birim çemberin üzerinde, o zaman birim çember denklemini sağlar. Yani ne demek istiyorum? Birim çemberde x gördüğümüz yere m yazabiliriz. O zaman olur sana m kare. Y gördüğümüz yere de bu T noktasının y'sini, ordinatını yani kök 2 bölü 5'i yazabiliriz. Y'si y kare zaten. <clears throat> O zaman y yerine kök 2 bölü 5 yazarsam kök 2 bölü 5'in karesini alacağım yavrular. Yani kök 2'nin karesi 2, 5'in karesi 25. Eşittir 1'miş. At bu 2'yi karşı tarafa. Buradan m kare eşittir 1 eksi 2 bölü 25. Payda eşitlersem 25 eksi 2'den 23 bölü 25. Şimdi m kare eşittir 23 bölü 25 çıktı. Bize m'nin negatif değerini soruyor. M bu 23 bölü 25'in karekökünün bir artısı bir de eksisi olur. Yani artı eksi kök 23 bölü kök 25 de 5 zaten. Bize bunun negatif değerini sorduğu için buradaki pozitifi usulca siliyorum. A cevabımız eksi kök 23 bölü 5'miş. Hocam böyle gıcık sayılar çıkar mı? Çıkar yani, öğretmene bağlı birazcık. Hani çıkar mı? Çıkabilir. Biz tam çıkanı da yapıyoruz. Virgüllü çıkanı da yapıyoruz. İrrasyonel çıkanı da yapıyoruz. Mesela bu soruda virgüllü çıkıyor. Diyor ki M noktası, büyük M noktası 2c eksi 5 virgül 3 bölü 5 noktası birim çember üzerinde ve analitik düzlemde birinci bölgede olduğuna göre. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Delisin sen. Delisin. Bir dakika. Şimdi birim çemberi bir analitik düzlemi bir çizelim. Birinci bölge, ikinci bölgeyi bir hatırlayalım. Arkadaşlar burası birinci bölge. Burası ikinci bölge. Burası üçüncü bölge. Burası da dördüncü bölge. Bunların esprileri şuydu. Birinci bölgede x de y de artı. İkinci bölgede x eksi y artı. Üçüncü bölgede ikisi de eksi. Dördüncü bölgede de x artı y eksi. Tamam mı? Bu da şundan kaynaklanıyor. Burası y ekseni. Bunlar pozitif y'ler. Bunlar da negatif y'ler. Aynı şekilde burası da x ekseni. Bunlar pozitif x'ler. Bunlar negatif x'ler. Görüyorsun işte mesela ikinci bölge. X'ler eksi tarafta olduğu için eksi, y'ler artı tarafta olduğu için artı gibi düşünebilirsin. Şimdi ne diyordu bizim arkadaşımız soruda bize? Analitik düzlemde birinci bölgede. Analitik düzlemde birinci bölgedeyse arkadaşlar bakın bu artı zaten, bunun da artı olması lazım. Yani 2c eksi 5'in pozitif olması lazım. Onu söylüyor bize. Bir de birim çember üzerindeyse birim çemberin denklemini de paşalar gibi sağlamak zorunda. Birim çemberin denklemi neydi? X kare artı y kare eşittir 1. X yerine 2c eksi 5 yazacağız. O zaman 2c eksi 5'in karesi olacak.
Artı y gördüğümüz yere de 3 bölü 5 yazacağız. 3 bölü 5'in karesi de 9 bölü 25 olacak. Eşitmiş 1'e. Bu 9 bölü 25'i karşı tarafa atarsam 2c eksi 5'in karesi eşittir. Bak şurada işlemi yapalım. 1 eksi 9 bölü 25. Gel yılan gibi yapalım bu işlemi. 25'ten 9 çıktı 16, paydası da 25. Burası ne geldi? 16 bölü 25. Şimdi arkadaşlar bir sayının karesi 16 bölü 25'e eşitse 16 bölü 25 zaten 4 bölü 5'in karesidir. Çünkü 16 4'ün karesi, 25 de 5'in karesi. O zaman aslında şöyle bir şey oldu. 2c eksi 5'in karesi 4 bölü 5'in karesine eşitse. O zaman 2c eksi 5 4 bölü 5 olabilir. Ama 2c eksi 5 bunun eksilisi olan eksi 4 bölü 5 de olabilir. Ama ikinciyi alamayız. Çünkü 2c eksi 5 dediğimiz ifadenin biz koordinat ekseninde M noktası birinci bölgede olduğu için artı olduğunu söylemiştik. O zaman eksi 4 bölü 5 olamaz burası. Buradan eksi 5'i karşı tarafa attığım zaman 2c eşittir 29 bölü 5. 29 bölü 5. Buradan her iki tarafı 2'ye bölersen c 29 bölü 10. 29 bölü 10 da arkadaşlar 2.9 olarak ifade edilebilir. Tamam mı? Bence yine tatlış bir soruyu çözdük. Buradan bir soru gelir mi? Yani birinci yazılı da gelebilir, ben size söyleyeyim. Birim çember üzerinde 240 derecelik açıya karşılık gelen noktanın koordinatlarını bulunuz. Oo, severim. Bak şimdi yavaş yavaş böyle şekillere, şukullara giriyoruz. Ama korkma. Hepsine beraber gireceğimiz için aslında ne başımıza geliyorsa beraber gelecek. Rahat ol yani. Şimdi bak birim çemberi çizdim. Bu bir birim çember. Birim çember olduğunda şöyle göstereyim sana. Buraya 1, buraya 1, buraya eksi 1, buraya eksi 1 yazdığım zaman, buraya da O merkezi yazdığım zaman al sana birim çember. Merkezi 0'a 0, yarıçapı da 1. Buraya Y, buraya X. Şimdi adam bana diyor ki birim çember üzerinde 240 derecelik yaya karşılık gelen açının ölçüsü diyor. Şimdi pozitif yönlü, negatif yönlü falan demiş mi? Yani bir açı belirtmiş ama açılar yönlü olur. Belirtmediği zaman arkadaşlar açıyı her zaman pozitif yönlü alacağız. Belirtmezse, yani negatif yönlü diye özellikle üstüne basa basa söylemezse biz açıyı pozitif yönlü alacağız. Yani biz şu anda başlangıç noktasındayız. Yani sıfırdayız. 250 derece, 240 derecelik bir açı alacağız. Bak şimdi başlıyorum. Bak şimdi. Geldim buraya 90'dayım baba. Şu an 90'ım. Geldim 180'im. 240 geleceğim. O zaman bir 60 daha geleceğim ve 240'da duracağım. Şurada durdum. Şuradaki açıya eğer 60 derece yazarsam işte bu yayın ölçüsü şurada 240 derecelik açıya karşılık gelen, bak şu yay 240 derecelik açıya karşılık gelen yaydır. Bu noktanın karşılık gelen noktanın diyor bu yay. Nokta dediği yayın bittiği yer. Yani burası arkadaşlar. Ben buraya A noktası dersem <clears throat> bana A noktasının koordinatlarını bul diyor. Şimdi bundan sonra çok ufak bir 9. sınıfa gidiyoruz. Aslında onda falan da pratiklerini yapmıştık geçen sene. Neydi? Özel üçgen yapacağız. Bak şimdi. Böyle yakınlaştım. Bana A noktasının koordinatlarını soruyor. Hemen şuradan dikimi attım baba. Tamam mı? Attım dikimi. Burası 90 derece. 60 olduğuna göre burası 30 derece. Burası bir birim. Nereden biliyorsunuz hocam? Çünkü bu birim çember. OA yarıçap. Yarıçapsa orası bir birim. Şimdi 90'ın karşısı 1 ise 30'un karşısı 90'ın karşısının yarısıydı. 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katıydı. Yani şu uzunlukta kök 3 bölü 2 olacak. Şimdi A noktasının koordinatını bulurken apsisine bakacağım. A noktasının apsisi şurası arkadaşlar. Bakın neyle göstereyim? Yeşille. A noktasının apsisi burası. Bu uzunluğun karşılık geldiği değer. Bu uzunluk 1 bölü 2. Ama x ekseninin sol tarafında olduğu için A noktasının apsisi eksi 1 bölü 2. Şimdi A noktasının ordinatı şimdi maviyle mi göstereyim? Hayır, kırmızıyla gösteriyorum. Kırmızıyla gösteriyorum şu uzunluk. Yani kök 3 bölü 2. Ama farkındaysanız karşılık geldiği yer y ekseninin x ekseninin altında bir yer. Yani burası aslında eksi kök 3 bölü 2. O yüzden A noktasının ordinatı da eksi kök 3 bölü 2. İşte bize A noktasının koordinatlarını bul demişti. Buldum. Eksi 1 bölü 2'ye eksi kök 3 bölü 2. Tamam mı canlarım? Geldim buraya. Birim çember üzerinde x ekseniyle pozitif yönlü ve ölçüsü pi bölü 4 radyan olan yayın bitim noktasının koordinatlarını soruyor. Şimdi yine bir birim çember çiziyorum. Tamam mı? Birim çemberimi çizdim yine. Şöyle çizdim birim çemberimi. Şimdi birim çemberde x ekseniyle pozitif yönlü ve ölçüsü pi bölü 4 radyan. Pi yerine 180 yazalım. 180 bölü 4 45 derece. Bakın hemen 45 derecelik bir açı alıyorum. Şu 0 değil mi? Şu an bakın zemindeyim 0. 45 derece pozitif yönlü bir açı aldım. Pozitif yönü saat yönünün tersiydi biliyorsunuz. Burası 45 derece. Şu yayın bitim noktası burası. Çünkü yay dediği şey şurası bakın. Başlangıcı yayın burası. Bitimi de burası. Bitim noktası dediği yere A noktası dersem soru bana A noktasının koordinatları nedir diye soruyor aslında. <clears throat> Hemen yine aynı şeyi yapacağım. Bir tane dik indiriyorum. 90 derece. 90 45 45 üçgeni oluştu. Tamam mı? Yarıçapımız bir birim. Şimdi hatırlayın hemen özel üçgenleri. Şöyle hatırlatayım size 90 45 45'i. Bu 90, bu 45, bu da 45. Biz bunu şöyle öğrenmiştik. Bura A, bura A ise bura A kök 2 idi. <clears throat> Yani şöyle diyorduk. Eğer biz buraya K dersek bu K'nın 45'in karşısının kök 2 katı bize hipotenüsü yani 1'i veriyordu. O zaman K'yı yalnız bırakırsak K1 bölü kök 2 olur. Yani burası 1 bölü kök 2. İkizkenar bir üçgen bu. Bununla bu birbirine eşit. O zaman burası da 1 bölü kök 2. O zaman A noktasının apsisi de 1 bölü kök 2. Dikkat ederseniz. Ordinatı da apsisi de 1 bölü kök 2. O zaman A noktasının koordinatları için 1 bölü kök 2 virgül 1 bölü kök 2 diyeceğim. İkisi de pozitif arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi A noktası birinci bölgede bir nokta. Birinci bölgede olduğu için hem apsisi hem de ordinatı pozitif olacak. Anlaştık mı? Bak mis gibi yaptık. Bunu soruda şöyle de görebilirsiniz. Kök 2 ile genişletir bunu. Kök 2 bölü 2 yapar. Diğerini de kök 2 bölü 2 yapar bırakır. Ha böyle de olabilir. İkisi de olabilir yani, tamam mı? 7'yi de böylece halletmiş olduk. Bak birim çember bomba gibi gidiyor. Bomba bomba bomba. Şimdi 8 ile devam ediyorum. Yukarıda verilenlere göre ifadesinin değeri kaçtır? Bakalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben A ve B'nin ne olduğunu bilmiyorum. Ama buranın birim çember olduğunu biliyorum. Birim çember olduğunu biliyorsam birim çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir 1 olduğu için P noktası da birim çemberin üzerinde bir nokta olduğu için A'nın yerine yazdığım zaman A kare, B yerine yazdığım zaman B kare, A kare artı B karenin 1 olduğunu biliyorum. Yani burası 1. Burası 1. Şimdi şurayı 3 parantezine alırsak C kare artı D kare yapar. Şimdi ben C virgül D noktasının da birim çember üzerinde olduğunu biliyorsam C kare artı D karenin de 1 olduğunu bilirim. Burası 1 ise 3 çarpı 1'den 3 yapar. Bir de yanında 1 var, 4. Yukarı taraf 4 arkadaşlar. Aşağı tarafa bakıyorum 3E artı F. Arkadaşlar S, E virgül F. Buna zaten y ekseni üzerinde bir nokta olduğu için buranın da uzunluğu birim çember olduğundan dolayı 1 birim olduğu için bunun ordinatı 1, apsisi 0 olacak. E 0 ise 3E 0, F de 1 olduğuna göre 1. Yani 4 bölü 1'den sorumuzun cevabı kaç çıktı? 4 çıktı. Tamam mı? Birim çemberin denklemini yine bilmeyle alakalı bir soru. Diyor ki yukarıda verilen noktalardan hangisi ya da hangileri birim çember üzerindedir? Şimdi eksi 1'e 1 birim çemberin üzerinde olabilir mi? Olamaz. Hemen birim çemberin denklemini buraya bir yazalım. X kare artı y kare eşittir 1. Şimdi A birim çemberin üzerinde bir nokta olaydı. X yerine eksi 1 yazdım 1. Y yerine 1 yazdım 1. 1 artı 1 1'e eşit olurdu. Halbuki 1 artı 1 1'e eşit değil. O zaman A birim çember üzerinde değil. Yani aslında bir noktanın birim çember üzerinde olması için kareleri toplamının 1 olması lazım. Apsisli ordinatlarının kareleri toplamı. Mantıken değil mi? Yani. Şimdi eksi 1 bölü kök 2 yerine yazalım. 1 bölü 2 Artı kök 2 bölü 2'yi yerine yazalım. 2 bölü 4 yani 1 bölü 2. 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 1. Yani B noktası birim çemberin üzerinde. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 artı 3'ün karesi 9. 2 kök 3'ün karesi 4 kere 3'ten 12. Burada arkadaşlar burayı 3 ile genişletirsem 3 9 daha 12 bölü 12. 12 bölü 12 de 1 yaptığı için B noktası da birim çemberin üzerinde bir noktaymış. Hangileri birim çemberin üzerinde diyor? 2 ve 3 arkadaşlar. 2 ve 3 dedik. Tamam mı? 10. soru. Zaten 10. soruyla da bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi diyor ki P A virgül B noktası birim çember üzerinde olmak üzere noktalarından hangileri kesinlikle birim çemberin üzerindedir? Şimdi bakın P A virgül B noktası birim çemberin üzerindeyse o zaman birim çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir 1 olduğu için x yerine a yazdığım zaman a kare, y yerine b'yi yazdığım zaman b kare, a kare artı b kare eşittir 1 denklemi sağlanıyor demektir. Yani sorunun bana off the record verdiği şey bu. A kare artı b kare 1 diyor. O zaman birincisi acaba birim çemberin üzerinde midir? Bakalım x yerine b yazacağız bu sefer. Çünkü birinci öncüldeki noktanın apsisi b, ordinatı eksi a. B yerine yazarsam b kare. Birinci öncül için yapıyorum. Eksi a yerine yazarsam a kare, b kare artı a kare. B kare artı a kare, a kare artı b kare 1 ise b kare artı a kare de 1'dir. Yani birinci nokta birim çemberin üzerindedir. 2'ye bakalım. 2'ye bakalım. A eksi b bölü kök 2, a artı b bölü kök 2. Yerine yazalım. A eksi b bölü kök 2'nin karesi artı a artı b bölü kök 2'nin karesi. Bunun sonucu 1 çıkarsa birim çemberin üzerindedir. Çıkmazsa değildir. Bakalım. A eksi b'nin karesi. Açalım. A kare eksi 2ab artı b kare. Paydalar aynı. Devam edelim. A artı b'nin karesi a kare artı 2ab artı b kare. Paydamızda da ne var? Kök 2'nin karesinden 2 var. Şimdi eksi 2ab artı 2ab ile gider. A kare a kare 2a kare, b kare b kare 2b kare. Yani yukarısı 2 parantezinde a kare artı b kare yapar. Paydasında da 2 var. 2'ler de birbirini götürür. Ne kalır geriye? A kare artı b kare kalır. A kare artı b kare soruda bize verilmişti. 1'di. O zaman ikinci öncülün apsisiyle ordinatını topladığım zaman 1'e eşit çıktığına göre demek ki ikinci öncülde birim çemberin üzerinde bir noktaymış. Bu da bu da. 3'e bakalım. 1 eksi a virgül 1 eksi b. Yerine yazalım. 1 eksi a'nın karesi artı 1 eksi b'nin karesi. Bu işlemi yaptığım zaman bunun sonucu acaba 1 gelir mi? Gelirse 3 de birim çemberin üzerinde. 3. öncüldeki nokta. Şimdi açalım. 1 eksi a'nın karesini açalım. 1 eksi a'nın karesi 1 eksi 2a artı a kare. Birincinin karesi çarpımının 2 katı ikincinin karesi. Artı 1 eksi b'nin karesi birincinin karesi çarpımlarının 2 katı ikincinin karesi. Şimdi a kare artı b kareyi 1 biliyorum zaten.
A kare artı B kare 1. Bir 1 de burada var 2. Bir 1 de burada var 3. Eksi 2a eksi 2b. Arkadaşlar eksi 2a eksi 2b'nin ne olduğuyla ilgili bir bilgiye sahip olmadığım için buranın sonucunun kaç geldiğini bilemem. 1 gelmesi lazımdı. Kaç geldiğini bilemediğim için de bu noktanın birim çember üzerinde olup olmadığını söyleyemem. Nasıl söyleyemem? Kesinlikle söyleyemem. Ha, eksi 2a eksi 2b'yi 2 olarak ayarlarım burayı. 3 eksi 2'den 1 olur, birim çemberin üzerinde derim. Ama ya eksi 2a eksi 2b 5 ise o zaman da birim çemberin üzerinde olmaz. Kesinlik belirtmez canlarım. Tamam mı? Peki haydi bakalım. 10. soruyu bitirdik ve birim çemberi noktaladık. Şimdi bundan sonraki videoda 4. dersimizde arkadaşlar sinüs ve kosinüs fonksiyonlarını tanıyacağız. Ama tabii yine birim çember üzerinde işler yapacağız. O yüzden birim çemberi iyi bilmek, iyi tanımak önemliydi bu derste. Öğrendik, birim çemberle ilgili bir problemimiz kalmadı. Şimdi bazı sorulara yıldız atacağım arkadaşlar. Daha doğrusu işaret atacağım. 10. soru önemli sorularımızdan bir tanesiydi. Karşımıza çıkma ihtimali var. Bak 7 ve 6 birim çember üzerindeki yay ölçülerinin bitim noktalarındaki koordinatları bulmak önemli. Bak güzel bir soruydu. Bence 5. soruda önemli sorularımızdan bir tanesiydi. Bu 3. soruda da hani her sakallıyı deden zannetme. Her x kare artı y kareyi 1 yapmaya çalışma. Onların bazen önleri aynıdır ama sonucu 3, 5 gibi bir değerdir. Sadeleştirince yine birim çember denklemi çıkar mesajını verdiğimiz sorulardan bir tanesiydi. Ve bununla beraber birim çemberi noktaladık. Bu işaretlediğim soruları bir kez daha dersten sonra kendiniz çözün arkadaşlar. Yani benim çözümüme bakmadan minimuma yardım alarak kendiniz yarın yazılıda karşınıza çıksa yapabileceğinizi düşündüğünüz kadar, yapabileceğinizi düşündüğünüz zaman geçene kadar o sorunun içerisinde kalmanızı ve vakit ayırmanızı istiyorum sizden. Ve de kamp programımızdan 3. dersimiz birim çemberi de böylece halletmiş olduk. 4. ve 5. dersler sinüs, kosinüs ve tanjant, kotanjant fonksiyonları olacak. Önemli bakın, onu da söyleyeyim yani. Sin, kos ve tan kotu tanım anlamında güzel bir şekilde bilmek trigonometrinin kalan kısmında çok rahat etmek demek. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. 4. derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.